Nedim Şener: Erdoğan bunu neden yaptı? Nas mı, ekonomik güvenlik mi? Faizlerde indirimin döviz kurunda yükselişe sebep olacağı, bunun da enflasyonu artırarak yatırımı ve istihdamı olumsuz etkileyeceği uyarılarına rağmen en geç bir buçuk yıl sonra sandık başına gidileceği düşünüldüğünde ekonomide yaşanacak rahatsızlıklar mutlak bir yenilgi anlamına gelir. Hal böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan neden bunun tersini yaptı? Seçime gidecek bir hükümet neden döviz kurlarında artışa sebep olacak böyle bir faiz politikasına yöneldi? Nitekim faizin düşürülmesi ve bu politikanın devam edeceğinin açıklanmasından sonra dolar kuru on sekiz T L'nin üzerine çıktı. Ürün fiyatları saatler içinde değişirken akaryakıta üst üste zamlar yapıldı. Ekonomi bürokrasisi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tecrübesindeki bir siyasetçi bunu öngörmemiş olabilir mi? Ya da bu durumu sadece siyasi polemik konusu haline dönüşen Nas'a bağlamak mümkün mü? M G K bildirisine dikkat. Bu sorunun cevabı yirmi beş Kasım tarihli Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde yazılı. Bildirinin birinci maddesi, Türkiye'nin bekası ve P K K, DAEŞ ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadeleye ayrılırken, ikinci maddede ekonomi politikası ile ilgili şöyle denildi. Türkiye'nin inşa ettiği sağlam altyapı üzerinde hedeflerine uygun şekilde yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomi politikalarını hayata geçirme sürecinde karşılaştığı ve karşılaşabileceği sınamalarla tehditler değerlendirilmiştir. Bu maddedeki ekonomi üzerinden sınamalar ve tehditler ifadesine dikkat etmek gerekiyor. Türkiye'nin konumu, önemi ve gücü. Türkiye son beş yıldır sahip olduğu coğrafi, askeri ve siyasi stratejik avantajlarını kendi hak ve menfaatleri için kullanan A B D ve Avrupalı emperyalist ülkelerin oyunlarını bozan bölgesel bir güç haline geldi. Tüm dünya bunu Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, Akdeniz'de gördü. FETÖ üzerinden denenen başarısız darbe girişimiyle Türkiye'nin gücünü kırma umudu kalmayan bu emperyalist ülkeler şimdi vesayetlerini yeniden kurmak için her türlü gayri nizami savaş usulünü deniyorlar. Bunun için de medya operasyonları, yalan, psikolojik savaşın yanında ekonomik saldırılar da var. Trump'ın kullandığı kur silahı. Kullanıma elverişli silahların başında da döviz kurları geliyor. Türkiye'yi izleyen herkes kur hareketlerine hassasiyetini bilir. Nitekim iki bin on sekizde A B D Başkanı Trump'ın Rahip Brunson'ın tutukluluğu nedeniyle yaptırım kararı ile ilgili tweetinde bunu şöyle ifade etti. Şu anda Türkiye'nin çelik ve alüminyum ithalatına uygulanan ek gümrük vergisini iki katına çıkarmaları yetkisi verdim. T L güçlü dolarımıza karşı çok hızlı bir şekilde aşağı gidiyor.
Yine iki bin on dokuzda Suriye konusundaki görüş ayrılığı gündeme geldiğinde Türkiye'ye karşı ekonomik saldırı yaptıklarını şöyle itiraf etti. Daha önce de açık bir şekilde söylediğim gibi tekrar ediyorum. Eğer Türkiye benim müstesna ve eşsiz bilgeliğimle belirlediğim sınırların dışına çıkarsa, daha önce yaptığım gibi Türkiye ekonomisini mahvederim. Kur saldırılarında yabancı ülkelerin etkisini sınırlamanın yollarından birisi yüksek faiz düşük kura dayalı sıcak parayla mücadeleden geçiyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri Türkiye ekonomisini cendereye alan bu politikayla mücadele etmek isteyen siyasetçiler çıktıysa da başarılı olamadı. Türkiye her seferinde TÜSİAD'ın deyimiyle genel kabul görmüş iktisat bilimi kuralları gereği sıcak para politikasına teslim oldu. Esasen TÜSİAD'ın son açıklaması da temel olarak bundan başka anlam taşımıyor. Ekonomik güvenlik ulusal güvenliktir. Ancak belki de ilk kez Erdoğan'ın ağzından biz yeni ekonomi modeliyle yüksek faizle sıcak para çekme politikasını elimizin tersiyle itiyoruz. Düşük faizle üretimi ve ihracatı destekleyeceğiz denildikten sonra bu politikaya açıktan savaş açıldığına tanık oluyoruz. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otuz Kasım günü T R T'de yaptığı açıklama, M G K bildirisindeki o ifadelerin kimi hedef aldığını gösteriyordu. Burada ifade ettiğimiz oyun şu, bir defa kur faiz spekülasyonuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu spekülasyonu ancak biz engelleriz. Ülkeye giren küresel fonlar var, bu fonlar döviz kurunu geçici olarak düşürebilir. Fakat bu bizim için ideal olanı değildir. Bir süre sonra bu fonlar yüksek faiz kazancını alıp düşük kurdan tekrar dövize dönerken kur yeniden yükselecektir. Yükselen kuru düşürmek için her seferinde daha yüksek faiz vermek gerekir. Sürekli tekrarlanan bu süreç ülkenin varlıklarını küresel sermayeye aktaran ve ekonomiyi bağımlı hale getiren bir kısır döngüdür. Erdoğan'ın açıklamaları hedefin düşük faizle üretim ve istihdam artışı, buna bağlı ihracat ve turizm gelirlerindeki yükseliş sonucu dış ticaret açığı ve cari açığın kapatılması olduğunu anlıyoruz. Böylece kur saldırılarına karşı dayanıklı bir ekonomi hedefleniyor. Bu terörle mücadele kadar, savunma sanayinin güçlenmesi kadar önemli bir amaç. Başarısızlıkta bekleyen akıbet. Başarılı olmazsa iki bin yirmi iki yılında tam da seçime giderken dışarıdan kısa vadeli fon giriş çıkışlarıyla tetiklenecek kur saldırıları sonucu bırakın iki bin yirmi üçteki seçimini, ülkenin güvenliği bile ciddi tehlikeye girer. Sonuysa iktidar kim olursa olsun I M F güdümünde tekrar batılı emperyalist ülkelerin boyunduruğu altına girmektir. Bunun Türkiye'nin savunma sanayinde geriletilmesi, terörle sınır ötesi mücadelenin bitirilmesi, Akdeniz'deki haklarından taviz verilmesi, Suriye topraklarında terör devletinin oluşturulması, Asya ve Afrika'daki etkisini sıfırlaması anlamına geldiği açıktır.
O yüzden ekonomik güvenlik aynı zamanda ulusal güvenliğin bir parçasıdır. Nedim Şener.
Mehmet Şeker. İşimiz duaya mı kaldı? Yaklaşık doksan kişilik arkadaşların bulunduğu grupta yirmi Aralık gecesi yakın çevreyle beraber dua seferberliği başladı. Ülkemiz için, milletimiz için. Çünkü, yahu ne çünküsü? Açıklamaya gerek var mı? Ne olduğunu cümle alem biliyor. O gece tarih yazıldı. Bir direnişin doruk noktasıydı. Hariçten bir arkadaş da durumdan haberdar olmuş. Dua seferberliğini hoş karşılamamış. Tepkisini şöyle dile getiriyordu. İşimiz duaya mı kaldı? Ah gözünü sevdiğim, ya ne sandın? İşimiz hep dua ile zaten. Her zaman, daima, ilelebet, evvel ahir. Evvelce öyleydi, bugün de öyle, gelecekte de öyle olmalı, olacak. Yeterince açık mı? Kaç türlü izah ettik herhalde anlaşılmıştır. Dualarımız olmasa ne işe yararız? Dualarımız olmasa işimiz neye yarar? Milli Mücadele. yirmi Aralık iki bin yirmi bir, Pazartesi. Tarihe geçecek bir gündü. Geçti zaten. Profesör Doktor Hasan Basri Yalçın'ın ifadesiyle büyük taarruzun zaferle sonuçlanması gibi anlamlı ve güzel bir gün. Ekonomik on beş Temmuz gecesi desek yeridir. Başkomutanın konuşmasıyla dengeler değişti. Şunu artık anlamak gerekir. Savaşların şekli değişti. Toprak ele geçirmek yerine orada yaşayanları ekonomik olarak zapt etmek büyük güçler için daha anlamlı. Emperyalistler toprak için savaşıp o topraklarda yaşayanları öldürmektense o insanları müşteri haline getirmeyi daha avantajlı buluyor. Ekonomik saldırının sebebi başka bir şey değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştukça dövizin yükseldiğini söyleyip sevinenler, Erdoğan konuşması neticesi dövizin düşmesini üzüntüyle ve tepkiyle karşıladı. Sadece cümleler değildi sebep, arkasında açıklanan tedbirler vardı, dualar vardı. Ne oldu Paşinyan? Kuru düşürdük, şimdi sıra pilavda. Bir de üstüne Kemal Paşa olursa tadından yenmez. Şimdi bu sözü saçma bulanlara bir çift sözümüz var. Bir de muhalefetin saçmalıklarına bakınız. İyice bakılırsa hainliğin kısa tarifi açıkça görülür. Döviz yükselirken de durum çok kötü diye feryat ediyorlar, inerken de. İkisi birden nasıl kötü olsun? Felaket tellallığı yapanlara ne oldu Paşinyan diye seslenmek istiyorum. Paşinyan ayrı, bunlar her gelişmeyi, her tedbiri peşinen felaket olarak gördüklerinden böyle söyledim. Ne oldu Paşinyan? Raks edirdiniz hani. Hani ekonomik o hal ilan edilecekti. Hainliğin kısa tarifi. O gece mısmıl görünümlü biri de çıktı, milleti döviz almaya sevk etti. Sakarya Muharebesi sırasında büyük taarruzda yiğitlerimiz cephede savaşırken gözden düşmüş eski bir komutanın çıkıp askerlerimizin düşman tarafına geçmesini tavsiye etmesi gibiydi. Onun sözüne güvenip on beş liradan yüklü miktarda dolar alanlar oldu. Büyük bir fırsat olarak lanse edildi de ondan. Amerika bunun hesabını sorar, dolar otuza da çıkar, kırka da çıkar diyenler gördük. Şimdi çok büyük zarar ettim diye dövünüyorlar. Mandacılar korosuna inanır ve karşı tarafa geçersen payına bir şeyler düşer. Ona da razı olacaksın. O tavsiyeyi kimin yaptığını biliyorsunuz. Eski Merkez Bankası Başkanı.
Yaptığı açıklamanın ülkeye zarar vereceğini bilmiyor muydu? Öyle davranmanın suç olduğunu idrak edemeyecek biri miydi? Tam bir kamikaze dalışı. Her şeyin bir vakti var. Buyurdular ki madem böyle tedbirler alınabiliyordu, niye üç beş hafta önce alınmadı? Erdoğan niye çıkıp daha önce konuşmadı? Her şeyin bir vakti var. Vaktinden önce şah çekilmez. Hamle sırasının gelmesi gerekir. Menzil dışındakini ateş edersen vuramazsın. Kılıcı erken sallarsan havada ıslık çalarsın. Canına kastetmek niyetiyle üstüne yürüyen düşmana değmez. Emeğin, gayretin, gücün boşa gider. Hiçbir işe yaramaz. Ekonominin kuralı mı demiştiniz? Evet, var öyle bir şeyler. Vaktinin gelmesi de ekonomiye dahil, örnekte gördüğümüz gibi. Mehmet Şeker.